Berkin'cim oy verseydin hangi partiye oy verirdin?
TKP.
TKP mi?
Evet.
TKP kim?
TürkiyeKomünistPartisi.
Sen komünist misin? Ben de TKP'ye oy verirdim biliyor musun?
Tamam.
Gerçekten mi TKP'ye oy verirdin?
Hı hı.
Neden? Ne seni böyle düşündürttü?
Başka güvenebileceğim bir parti yok.
Başka parti mi yok?
Güvenebileceğim diyorum.
Güvenebileceğim başka parti yok. TKP'ye mi güveniyorsun?
TKP'ye güveniyorum.
Neden?
Çünkü onlar işte komünist ya.
Komünist oldukları için mi?
Yani komünist hani ne yapacağını biliyorsun az çok. Belki hani CHP gelse şu an çok iyi biri gibi gözüküyor. Belki adam teröristtir. <laughs> Böyle belki adam çok tehlikeli bir adam yani. Nereden bileceksin? Güvenemiyorsun işte.
TKP'nin nesine güveniyorsun?
TKP'nin hani yönetimini az çok bildiğim için.
Ne gibi?
Yani komünist yönetim nasılsa öyle.
Herkes eşit mi yani?
Evet.
Herkes eşit mi olsun istiyorsun?
Evet.
Herkes eşit olabilir mi peki?
Olur.
Peki.